İlk düdük ve 90 dakika Bolusporlu futbolcuların vuruşuyla başlıyor. Ali Güzeldal. Ali'nin pası İskender ceza alanında. Çapraz pozisyon. Vuruyor ve top dışarı gidiyor. Boluspor gole çok yaklaştı. Şimdi İskender offside. Offside. İskender'in pozisyonu offside. Yardımcı hakem bayrağıyla offside'ı belirliyor. Volkan Akçit. Şimdi etkili geliyor Erçağ. Erçağ vurdu ve top dışarıda. Adana Demirspor etkili geldi. Erman Özgür köşe vuruşunu kullandı. Kafa vuruşu ve top az farklı dışarıda. Serdar bu arada savunmada bir anlık anlaşmazlık. Ardından bir kez daha Serdar ve korner. Kafa vuruşu direkten döndü top. Oyun devam ediyor. Ortaya çevriliyor. Sol kanatta Abdülaziz. Abdülaziz. Abdülaziz! Müthiş bir vuruş. Orta geldi ceza alanına. Sekiyor top ve dışarıda out. Keremcan. Keremcan, Erçağ ters taraftan içeri girdi. Keremcan ve top. Son anda Serdar'ın müdahalesiyle dışarıda korner. Bu arada Erçağ araya girdi. Serdar Kulbilge'den tam zamanında müdahale. Hüseyin. Erman Özgür, Erçağ hareketlendi şimdi. Erçağ ceza alanında. Erçağ bastı topa. Bir çalım durdurdu. Bir çalım daha vurdu. Serdar. Alp girdi araya. Etkili geliyor Boluspor. Orta. Jeuba ve top ağlara gidiyor ama offside. Karar offside. Evet, top ağlara gitti ama filelere giden top gol olarak değer kazanmıyor. Jeuba'nın bu vuruşunda yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Alp. Uzaktan bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir gol izledik. Müthiş bir gol ve Boluspor 1-0 üstünlük sağlıyor. Çok büyük sevinç Boluspor'da. Ali Güzeldal. Müthiş bir vuruş. Yaklaşık olarak 40 metre.
Cavit. Cavit, Gökhan Kaba. Gökhan Kaba kafa vuruşu ve top dışarıda. Keremcan orta kafa ve Serdar. Bunu da çıkardı. Serdar Kulbilge. Gökhan Kaba baktı saatine ve düdüğü çalıyor. 90 dakikayı bitiriyor. Adana Demirspor 0.